Ay.
Aşık olduk yana yana, muhabbet senin elinde. İşte değerli dostlar, işte olay burada bitiyor yani.
Evet, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun.
Abi iki. Peki o 300 onda koydu bir kilo mi içiyor?
He.
O kaç parayı?
Evet dostlar, buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Evet, kalıpsız geldi bile, buyurun.
Ne istiyordun? Bir şey istiyordun.
Abi 190 bu oldu.
Biraz sucuğu da alalım bari. He?
Abla hoş geldiniz. Cevizli tahinli çörekler burada. Buyurun. Yağlı ekmekler, birlik ekmekler, bademli un kurabiyesi geldi abla. Buyurun.
Kavurmam da 700 lira bir kilosu.
Döndü çıkmış avluya, kız kim demiş kim demiş, Şakir onu tavlıya, yar kim demiş kim demiş. Döndü çıkmış avluya, kız kim demiş kim demiş, Şakir onu tavlıya, yar kim demiş kim demiş, eşitin de demem ki. Kim ula kim? Kim ula kim? Öpmüş yanaklarından, pembe dudaklarından. Almış kızı kaçırmış. Kim ula kim? Kim ula kim? Köyün konaklarından, arka sokaklarından. Vay! Vay! İnce düğün edince konuşturur kemençe. Bir de horon edince oynamaz mı halası, sallamaz mı güzelim? Düğün günü gelince oynar gelin görünce. Bir de horon edince oynamaz mı halası, sallamaz mı bibisi? Üç ileri bir geri. Bugün bayram günüdür. Öp anamın Sündüz aldı bıçağı, topladım adım ağı. Sündüz aldı bıçağı, topladım adım ağı. Yayla sana yaramış, ağlar olmuş yanağı. Yayla sana yaramış, yerim oldu yanağı. Aldı küreği sündüz, sağdı yine sündüz. Aldı küreği sündüz, sağdı yine sündüz. Bıraktı beni gitti, evin direği sündüz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Bir tane dürümü var abi.
Gözleme çeşitlerimiz, pide çeşitlerimiz. Buyurun efendim.
Buyurun efendim, buyurun. Ezan değilmiş, aç aç.
Şahanesi şahane, bahçalarda biçelim. Haydi Erol abi. Efendim, biliyorum oynamaya doyamadınız ama bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Oynayanlara, oynamayanlara da zaten bir şey demiyorum ama yine de hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Harikasın sevgili Mustafa Sevindik. Mustafa Sevindik için güçlü bir alkış.
Kuş burnu, kuş burnu, dipten verir ışkını. Kuş burnu, kuş burnu, dipten verir ışkını. Düştüm yarın peşine, yalın ayak düşkünü. Düştüm yarın peşine, yalın ayak düşkünü. Oy oy gümüşhanelim, kader bu ne edelim. Kız anan evde bekar, biz nasıl edelim? Oy oy gümüşhanelim, kader bu ne edelim? Kız anan evde bekar, biz nasıl edelim?